Evet, neden Tahran'da değil Soçi'de? E, büyük ihtimalle ilk akla gelen husus e, İran faktörüdür. Hı hı. İran'ın e, Esed rejimiyle ilişkileri veya Suriye'deki varlığının gerekçeleriyle Rusya'nın Esed rejimiyle ilişkileri ve Suriye'de bulunmanın gerekçelerinin arasındaki farkı gösteriyor. Bana göre Rusya'nın Suriye'deki varlığının gerekçeleri daha sınırlı, daha çok siyasi ve stratejik alanla sınırlı ama İran için öyle değil. Siyaset ve stratejinin dışında bir e, dinsel e, boyutu vardır. E, işte kültürel boyut var, bölgesel hegemonya hesaplamaları için e, çok farklı şeyler söylenebilir. Yani ilaveten.
Hı hı.
Çünkü e, İran orada sadece e, hani ordu birlikleri üzerinden değil, e, özellikle Şii milisler üzerinden etkili olmaya çalışıyor. Hem e, İran'dan gönderdiği veya işte Hazara Şi, Şiilerini göndermesi veya Hizbullah'ı orada kullanması e, Nusayri e, bir kimliğe sahip olan Esed rejiminin e, bu ülkeyle ve o ülkenin proksileriyle farklı bir ilişki boyutu vardı. Kısacası ikisi arasındaki ilişkiler Rusya'nın Esed'le olan ilişkilerinin e, ötesinde bir anlam kazanıyordu. E, Bir nevi geri çekilme kabul edilebilir bir durum değildi. Ee, ama öbür tarafta bir zayıflama da söz konusuydu. Çünkü İran özellikle son ay içerisinde Irak'ta ciddi bir e, darbe almak üzereydi ki işte belki e, Suriye'de daha az odaklanma e, odaklanarak o Irak'taki durumu toparlamaya çalıştı kendince, bazı geri adımlar e, İran karşıtları e, aleyhine atmak durumunda kaldı. E, ama asıl e, buradaki önemli husus bence e, oyun değiştirici pozisyonuyla Türkiye oldu.
Evet.
Bu nasıl sağlandı? Bir iki hususa e, değinmek istiyorum. Birincisi Türkiye'nin e, ısrarlı, e, dirençli tavrı burada söz konusuydu. Yani Türkiye Tahran'da bir sonuç alamayınca e, durumu kabullenmedi. Ne yaptı? Zaten on iki gözlem noktası vardı. Bunları tahkim etme yoluna gitti. Yani bu bir kararlılık göster- göstergesiydi. Hı hı. Bir şekilde yani herhangi bir oldu bittiye karşı hazırlıklı olduğunu gösterdi ve orada o e, insani dramın yaşanmaması için bir nevi tedbir e, alma yoluna gitti. Kaldı ki bu sadece insani dramın ortaya çıkmasına değil, de, geçen haftalarda konuştuk. E, İdlib'in kaybı durumunda e, Fırat Kalkanı Harekatı ile Zeytin Dalı Operasyonu sonrasında elde edilen e, bölgenin yani e, Türk askerinin e, ve e, Suriye muhalefetinin, ılımlı muhaliflerin hı hı. kontrol ettiği bölgeye yönelik ciddi bir tehdit oluşacaktı. Hatta Türkiye'nin sınırlarına yönelik bir tehdit olma ihtimali dolayısıyla Türkiye bunu da önleyici bir tavırla bunu da engellemiş oldu. Yani kısacası burada belirleyici olan Türkiye'nin kararlı tavrıydı. Yani e, bulunduğu durumun ötesine e, taşıdı. E, dolayısıyla bunun pazarlık gücünü arttırdı. Bu kararlı görüntü Rusya'nın Türkiye ile bir şekilde anlaşma yoluna gitmesini beraberinde getirdi. Bir önemli husus, geçen hafta ben değinmiştim, tersinden bir husus söz konusuydu. Şimdi e, Tahran'da mesela ben aslında bir uzlaşıyı orada bekliyordum. Hı hı. Kısmi bir uzlaşıyı. Çünkü aynı anda Amerika Birleşik Devletleri'nin bu üç ülkeye yönelik bazı tedbirler aldığını görüyoruz. Kısacası eğer bu üç devlet kendi aralarında ve iki tanesi bu örnekte olduğu gibi Soçi örneğinde eğer anlaşmazlarsa e, Batılılara karşı dezavantajlı duruma düşme ihtimali var ki zaten Soçi'den hemen sonra bir Rus asker, e, askeri uçağının düşmesi e, bir kere daha gösterdi. Gerçi daha önce yine örnekleri vardı. Hı hı. Bir kere daha varılan uzlaşmanın sürdürülebilir kılınmaması çabası olarak dikkat çekti bana göre. E, bir şekilde Türkiye ile Rusya, Suriye özelinde ne kadar bir araya gelmeye çalışırsa Batılı devletler bunu e, engelleme yoluna gidiyorlar.
Uçak, uçak.